Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlere bir çekiliş yapmıştım. Hemen çekiliş sonuçlarını açıklayayım, ondan sonra da bug'ları göstereyim. Arkadaşlar, çekilişe çıkan arkadaş akşama kadar bana ID'sini tekrar bu video atmazsa otomatikmen elenecek, bir de yedek kişi seçeceğim. Çekilişi kazanan arkadaş bu, eğer ki akşama kadar ID'sini yazmasa elenecek. Hemen yedek kişimizi de seçelim. Şimdi bu çıkan arkadaş da ID'sini yoruma yazmayı unutmasın. Haydi lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk taktiğimize geçelim arkadaşlar. Haritada işaretlediğim yere gidiyoruz ve bir tane bisiklet buluyoruz. Bisikleti bulduktan sonra böyle kafes gibi bir yer var. Bu kafes gibi olan yerin yanına geliyoruz. Burada yaptıklarımın aynısını yapın, kolay zaten. Böyle yaptıktan sonra otomatikman bu kafes gibi olan yerin içine atıyor. Buradan kesinlikle mermi yemiyorsunuz. Normalde buradan zor çıkılıyor. Birazdan buradan nasıl çıkabilirsiniz bunu da göstereceğim. Arkadaşlar, kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara çekinmeden yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada daha fazla çekiliş gelsin mi, bununla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, buradan çıkmak istiyorsanız tam olarak gösterdiğim yere doğru zıplamanız lazım. Aynı benim yaptıklarımı yapın. Sizler için bir kez daha içeri girip bir kez daha çıkmayı göstereceğim. Tam olarak burada zıpla butonuna basın. Sonra da arka koltuğa bin butonuna basın, otomatikmen içeri atacak. Bir diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni gelen mod ile beraber böyle kırmızı bir yer geldi. Bu yere geliyoruz. Haritada gösterdiğim yerlerde bu yer mevcut. Tam olarak varilin üstüne çıkıyoruz ve arka tarafta zıplayarak bu yerin üstüne çıkıyoruz. Aynen yaptıklarımı yapın. Arkadaşlar, buradan arkanıza dönerek zıplıyorsunuz.
Buraya gelip hızlıca koşup atlamanız gerekiyor. Tam ağacın üstüne atlayacaksınız arkadaşlar. Ağacın üstünde kimse sizi göremiyor. Evet, bug'ımız oldu arkadaşlar. Bu arada böyle daha fazla bug videoları gelsin mi, yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bugünlük göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.